Abi yolu açalım. Yolu açalım. Dur. Ne oldu? Yolu açalım. Tamam. Yavaş. Geçin kolları. Geçin kolları.
Geç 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 Sultan.
Kolay gelsin. Daha önce Saadet Partisi ilçe başkanı olan kardeşimiz Abdurrahim Acar sağ olsunlar, var olsunlar, bize 2024 31 Mart seçimlerinde tam destek vermeye karar verdi. Ona teşekkür ediyorum. Kent Konseyi Başkanı Zeyni Bedir AK Parti aday adayıydı. Değerli arkadaşlar. Kendileri de 30 Mart seçimlerinde bize destek, güçlü bir destek vermeye geldi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Her iki aile fertlerine ve uzaktan yakından bütün akrabalarına, buraya gelen gelmeyen herkese teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli Midyatlar, davamız büyük dava. Davamız memleket davası. Ve sizden tek istirham var. Herkes kendi komşusunu, kendi akrabasını, kendi esnaf dostunu ikna etsin. Elimizde bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirin. Kürtçe'de bir laf var, size söylüyorum, ben tam bilmiyorum Kürtçe. Diyor ki elindeki şeyi tut, kaçarsa arkasından koşma, koşarsan yakalayamazsın. Biz de geldik, lütfen bize sahip çıkın ve bizi yakalayın. Ve size söz veriyorum, halkçı belediye, demokrat belediye, eşitçi belediye yaratacağız. Herkesin hakkını koruyacağız. Hiç kimsenin hakkını kimseye yedirmeyeceğiz. Ve ben bu memlekete geldiğim zaman, biraz önce Abdurrahim kardeşim anlattı. Daha önce belediyede altı araç vardı. Zannediyorlardı ki belediyenin yalnız kör toplama, çöp toplama görevi var. Ama ben geldiğim günden beri sosyal belediyecilik, eşitçi belediyelik, kadına, fakire, garibana, yetime ve hakikaten herkesi belediyede çalıştırdım.
Bunu iyi bilin. Belediye personeli kim çalışıyorsa, kim emeğiyle para kazanıyorsa, kim bu memlekete hizmet ediyorsa mutlaka yerinde kalacaktır. Bankamatik memurları gidecek. Kim bankamatik memuruysa, belediyeden bedava maaş alıyorsa onun belediyede işi yok. Eğer çalışıyorsa, emeği varsa, bizim üzerimizde, memleket üzerinde bir emeği varsa onu emeğine saygı duyacağız ve onu belediyede bırakacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Arkadaşlar konuşacak, lütfen dinleyin. Buradan Yolbaşı ve Sarıkaya'ya gideceğiz arkadaşlar. Bizimle eşlik ederseniz seviniriz. Teşekkür ederim.
Allah'a hamd, onun al ve ashabına salat ve selam olsun. Bu arada bütün dünyanın gözü önünde hunharca katledilen şehitlerimize rahmet ve dilenen, insanlığın onurunu muhafaza etmeye çalışan kahramanlara selam olsun. Saygıdeğer hemşehrilerim, malumunuz 31 Mart'ta ülkemiz önemli bir seçime gidiyor. Halkımız önümüzdeki 5 yıl beldelerimizi yönetecek yönetimleri seçecek. Bu seçimlerin ülkemize ve halkımıza hayırlar getirmesini, sulh ve sükunet içerisinde geçmesini temenni ediyoruz. Yıllarca siyasetle uğraşmış, Midyat'a dair hayalleri olan insanlar olarak Şehmus Nasıroğlu Bey tarafından birlikte çalışmak, kazanmak ve hep beraber Midyat'a ve Midyatlılara hizmet etmek için davet edildik. Şehmus Bey'in etrafında kenetlenen bu ittifakın bir parçası olarak Midyat'a hizmet etmek için buradayız. Hayırlı olsun inşallah. Midyat'ın günlük ve rutin belediye hizmetleri elbette ki önemlidir. Bu yöndeki emekleri için Midyat'ın ilk belediye başkanlarımızdan Hata Sefer'e, İbrahim Şabo'ya, Mahmut Arıkan'a, Seyfettin Güneşhan'a, Zekiye Midyat'a, Ziver Midyat'a, Cemil İşer'e, İsa Ekingen'e, Dayım Felemez Aslan'a, Şehmus Nasıroğlu ve eşi Şahin Beyefendilere teşekkür ediyorum.
Vefat edenlere rahmet, aramızda olanlara sağlık ve sıhhat diliyoruz. Midyat, konumu, inanç ve kültürel derinliğiyle ülkemizin en özel ilçelerinden birisidir. Ancak özellikleri itibariyle bu seçkin durumu ekonomik ve kalkınma alanında karşılık bulamamıştır. Midyat'ın beşeri ve ekonomik potansiyeli harekete geçirildiğinde büyük bir yatırım ve istihdam hamlesiyle Midyat'ın parlayan bir yıldıza dönüştürülmesi hayal değil. Allah'ın izniyle belediyeyi kazandığımız zaman önümüzdeki 5 yıl içinde hepimiz el ele, kol kola verip Midyat'ı bir üretim üssü haline getireceğiz inşallah. Dünden bugüne desteklerini bizden esirgemeyen dava arkadaşlarımıza, dost ve sevenlerimize şükranı bir borç biliyoruz. Bu hayırlı yolda hepinize Allah'tan muvaffakiyet diliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, yani bütün Midyatlılar burada toplanmışken size bir önerim var. Şimdi Midyat dinlerin, dillerin, hoşgörünün, kardeşliğin, bir arada yaşamanın örneklerindendir malumunuz. Yani konuşmamın başında da dile getirdiğim gibi Gazze'de bir dram yaşanıyor. Bu kalabalığın ve kameralar dolayısıyla bütün Türkiye'nin önünde sizler kazanmamız halinde Midyat'ı Gazze ile kardeş belediye ilan ederek oradaki kardeşlerimizin dramlarına imkan nispetinde merhem olmak için kazanırsak Gazze ile kardeş belediye ilan ederek bu kalabalığın ve bütün Türkiye'nin önünde kazanırsak kardeş ilan edileceğine ilişkin sözlerinizi duymak istiyorum.
Allah'ın izniyle kazanırsak elbette şeref duyarız. Gazze ile kardeş belediye ilişki kurmak bizim için Midyat'ta yaşayan Müslüman, Hristiyan, Yezidi, Kürt, Arap, mahalli ve Türkler için de şereftir. O şerefe layık olmak inşallah bize düşer. Teşekkür ederim.
İzninizle başınızı çok ağrıttım. Yani benim çok sevdiğim Metin Önal Mengüşoğlu adında bir yazar ve şairimiz var. Yani onun birkaç dizesini sizinle paylaşmak istiyorum.
Yaşayamadıklarımız yaşayabildiklerimizden daha çok ve daha layıksa özenmeye, sesin seninle daha gür ve şarkıların daha özlüse bil ki yaşayamadıklarımızı yaşanabilir kılmak için savaşmak seninle bir menekşeyi koklayıp soldurmak kadar güzeldir. Sevgili Midyatlılar, Midyat'ın bugüne kadar imkansızlıklar, süreç vesaire gibi manilerle yaşayamadığını yaşanabilir kılmak için kazanmak zorundayız. Hepinize teşekkür ediyor. Selam ve saygılar sunuyorum.
Sayın Belediye Başkanı, değerli belediye başkanımızla yola çıkmış değerli dava arkadaşlarımız, saygıdeğer Midyatlılar. Öncelikle sözlerime başlamadan önce Filistin'de, Gazze'de zalimane bir şekilde çoluk, çocuk, genç, yaşlı, kadın demeden oradaki Müslüman kardeşlerimize soykırım uygulayan büyük şeytan Amerika'nın çocuğu İsrail terör örgütünün yapmış olduğu zulmü bir kez daha kınıyor ve Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun diyorum. Değerli Midyatlı hemşehrilerim, bizler bu yola çıkmadan önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır ilkesini şiar edinerek bu yola çıktık. Hayatımın temel felsefesi hep bu oldu, hep bunun için mücadele ettik. Bu süreçte eski Saadet Partisi İlçe Başkanımız Sayın Abdurrahim Acar, akrabaları ve arkadaşları ile yapmış olduğumuz istişareler sonucunda kadim kent Midyat'ımız için Şehmus Nasıroğlu ile birlikte hareket etme kararı aldık. Ve inşallah tüm sevenlerimiz, dostlarımız ve arkadaşlarımız ile birlikte 31 Mart'ta oylarımızı Şehmus Nasıroğlu'na vereceğiz. Değerli Midyatlılar, diller ve dinler kenti, barışın diyarı, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Süryani ve Yezidisiyle huzurlu ve kardeşçe yaşayacağımız bu kadim şehir Midyat'ımızda ilk günden bugüne kadar taş üstüne taş koyan tüm milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, STK temsilcilerimize, muhtarlarımıza ve siz değerli halkımıza teşekkür ediyorum.
Burada sözlerime son verirken bizleri kırmayıp katılıp sağlayan Abdurrahim Acar ve ailesine ve dostlarına, Yüksel Akbulut ailesi ve dostlarına, isimlerini sayamayacağım, galiba sonradan bazı sıkıntılar yaşanıyor. Onun için hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp buraya geldiğiniz için sağ olun, var olun. Bu süreçte başta belediye başkanımız Sayın Şehmus Nasıroğlu ve ekibine, bizlere Yüce Mevlam'dan 31 Mart 2004 yerel seçimlerinde muvaffakiyetler diliyorum. Midyatımız için her şeyin hayırlısı olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bünyamin Bey aramızda, onu da alkışlamanızı istirham ediyorum. Saadet Partisi'nin bir dönem Acırlı Belediye Başkanı adayı olan İsa Akgün Bey kardeşimiz de aramızda. Onun için de bir istirham ediyorum. Hukuk camiasının mensuplarından İzzettin Acar da aramızda. Onu da alkışlıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Saygı, selamlar.
Arkadaşlar, hedefimiz Yolbaşı ve Sarıkaya Köyü. Teşekkür ederim.